Ermeni Tehciri ve bin dokuz yüz on beş Gerçekleri Konferansı gerçekleşti. Tekirdağ Süleymanpaşa İlçesi Yahya Kemal Beyatlı Kültür Merkezi'nde gerçekleşen programda Eski Türk Tarih Kurumu Başkanı Profesör Doktor Yusuf Halaçoğlu bir konferans gerçekleştirdi. Konferansa Tekirdağ İl Kültür ve Turizm Müdürü Ahmet Hacıoğlu, Macaristan Tekirdağ Fahri Konsolosu Erdoğan Erken, Namık Kemal Evi Dernek Başkanı Sezai Kurt, Trakya Rumeli Dernekleri Federasyonu Başkanı Nihat Efe, Kırım Türkleri Yardımlaşma Derneği Başkanı Hasan Erge, Tekirdağ Tarih Bilincinde Buluşanlar Derneği ve çok sayıda vatandaş katıldı. Program şöyle devam etti.
Profesör Doktor Yusuf Halaçoğlu on Mayıs bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde Adana'nın Kozan ilçesinde doğdu. bin dokuz yüz altmış yedide liseyi, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü Yeni Çağ Tarih Kürsüsü'nden Fırkayı İslah İslahiye ve Kozan isimli lisans tezini hazırlayarak mezun oldu. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında aynı üniversitede Yeni Çağ Tarih Kürsüsü'nde asistan, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında on sekizinci yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu'nda İskan Siyaseti konulu doktora teziyle doktor oldu.
Söyleyeyim hiç olmazsa tek tek protokol saymamak için söylüyorum ama tabii burada çok e, dikkatle üzerinde durmamız gereken bir şahıs var. O da Türk e, Ocakları Başkanı e, Kamil Hanım'a her şeyden önce çok teşekkür ediyorum. Buraya davet ettiği için. E, Ahmet Bey'e de teşekkür edeyim. Hiç olmazsa bu salonu tahsis etmiş. E, çok değerli nüktedan bir arkadaşımız, aynı zamanda da müdürümüz. Çok sağ olsun. Sizlere de buraya kadar geldiğiniz, zahmet ettiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Aslında bugün tabii yıllardır uğraştığımız bir konuda konferans için geldik. Daha yirmi dört Nisan'da yeniden Ermeniler, işte başta Amerika Başkanı olmak üzere soykırımdan söz ettiler. Yani gerçekten böyle bir şey oldu mu olmadı mı onları bir burada göz önüne alacağız. Samimiyetle onları ortaya koyacağız. Çünkü bu bilimsel bir konu aslında, ne olduğu. Fakat bilimsel bir konu olmasına rağmen sonuçlar itibariyle siyasete alet edilmiş siyasi bir konu olarak da gündemimizde bulunuyor. Bu konuşmamda ki bilgiler genelde bütün dünya arşivlerine dayalıdır.
Sadece Ermeni arşivleri yok bunun içerisinde. Çünkü kapalı olduğu için giremediğimiz bir arşivdir. Bu çerçeve içerisinde şunu belirteyim. Amerika'da iki temel e, araştırma sahamız vardı. Bir tanesi Baltimore ve New York limanlarına giren gemilerin yolcu defterlerini inceledik ki ne kadar Ermeni girdi Amerika'ya o tarihlerde, bunu araştırdık bir. Hangi eyaletlere gittiler, yerleştiler. Yüzde kaçı erkek, kaçı kadın, çocuk, bunlara varıncaya kadar araştırdık. İkincisi Başkanlık ve Dışişleri Bakanlığı arşiviydi. Buradaki arşivleri taradık ve bütün onların fotokopilerini de Türkiye'ye getirdik. Mamafi. Yine İngiltere, Fransa, Almanya, Avusturya, Cenevre Milletler Cemiyeti arşivi, Rusya ve İran arşivleri. Bak bütün bu sayıda Osmanlı arşivi dışında bütün bu dünya arşivlerini dört ay gibi kısa bir süre içerisinde tümüyle taradık, fotokopilerini aldık, Türkiye'ye getirdik. yüz bin sayfadan fazla belge var elimizde bu arşivlere ait. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Hatta biraz daha ilerisini söyleyeyim. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Rusya'da bir toplantıya davet edilmiştim. Oraya gittim. Bilimler Akademisi tarafından davet edilmiştim. Gittim. Orada bana bir rehber verdiler. Rehber albaydı. Türkçe'de konuşuyordu. Özbek Türkçesini konuşuyordu. Ee, ve adama beraber dolaşırken şunu sordum. Sen K G B'den misin dedim. Kolesnikov, Alexander Kolesnikov isminde bir zat. Albay. Daha sonra Türkiye askeri ateş olarak geldi. Sen dedim K G B'den misin Alexander dedim. İrkildi. Nereden çıkardınız dedi. Ya K G B'den olmanı tercih ediyorum da ondan dolayı dedim. Alexander o zaman yarın gel dedi, bir kahvemi iç dedim. Tarih kuruluna davet ettim. Geldi. <clears throat> Kafkasya'ya Amerika'nın girmesini istemezsiniz değil mi dedim. Hayır dedi. Biz de girmesini istemiyoruz dedim. Peki ne istiyorsun dedi. Oraya girmemesi için Ermenilerin dedim soykırım iddialarından vazgeçirecek belgelere ihtiyacım var dedim. Biz birlikte bir karar veririz dedim. Dedi ki bu beni aşar dedi. O zaman dedim git dedim, gereken danışmanı, danışacağın yerlere danış, bana haber ver dedim. Bir ay sonra geldi, Büyükelçimiz sizinle görüşmek istiyor dedi. Ben de cebime bin beş yüz dolar para koydum. Çünkü Saint Petersburg'a gittiğimde e, Bilimler Akademisi'nin arşivinde e, çok tam onların söylediği beş yüz bin dosya varmış. E, bütün dünya ile ilgili her türlü dosyalar hazırlanmış. Adam e, şikayet etti vardığımda, işte kapımdaki milisler çekildi, çatı akıyor, işte e, maaşımızı üç aydır alamıyoruz falan deyince dedim ki adama, gel dedim Türkiye'ye götürelim seni dedim, ben beş bin dolar maaş veririm sana dedim falan. Gelemem gelemem dedi adam, sahi zannediyor. Nasıl götüreceğiz o kadar belgeyi zaten, ama her şeyi satıyorlardı.